Çok küçüktüm, cepte yoktu beş kuruş bile. Karakterimi bozmadım hiç, buna duymadım gerek. Bütün dostlarımdan Müslüm baba kolları cilet. Şavdi bana bakar, alırım cennete bilet. Abilerden hiçbirisi cenazeme gelmesin. Allah size benden başka tek bir bela vermesin. Bugün size doğru şaşar adalet terazisi. Ben de piçi tuttum dedim, ne anlatıyorsun embesil. Aldığım her nefese teker teker verdim kira. Burası İstanbul, herkesin belinde silah. Dokunma semtime, gelme buraya, orada dur. Benim senle işim bitti, sakın beni arama bir daha. Keyfim her zaman yerinde ve asla gerilmem. Organize baba Tyson gibi düşmelikten. Selam gönderen amcalarım cezaevinden. Sizi ısmarladım beyaz güvercinler. Baba, büyük işlerin peşinde organize baba. İstanbul manzara, yaktım bir sigara. Affet benim ama baba. Büyük işlerin peşinde organize baba. İstanbul manzara, yaktım bir sigara. Affet benim ama. Prenses triplerini götüne sok kaşar kız. Melekler gibi görünüp şeytan gibi yaşarsın. Benimle kalma sakın, benim sonum karanlık. Ve de benden sana tek bir gülüş bile yok artık. Bana sallamalar, sana kelebekler konardı. Gece gündüz çalıştım ve göz altlarım morardı. Yansın kayışta, sence bunlar kolay mı? Bu ev bana dar, öldüm dirildim on aydır. Hastasın bana, üstümdeki gocuklarıma. Eyvallah yok ne sana ne orospu çocuklarına. Ellerim cebimde, yürüdüm mermilerine boncuklarına. Böyle giderse ben asla kalmam otuzlarıma. Şerefimden başka mal varlığım yok ki tatlım. Pahalı mekanların önüne izmarit attım. Adidas terlikler kayışta en tepe. Bu kadar ite köpeğe asla kalmadı ki sabrım.
Ben aldım. Aldım. Aldım.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.